Not at all. Two things. You have very nice physique.
Thank
And the second one is because you have a nice physique, you must know this place.
Aesthletic serisinin altıncı videosuna hoş geldiniz. Bugün pull antrenman atacağız. Yine dün de gördüğünüz üzere bugün de gündüz vakti gidiyoruz. Çünkü akşam Luna Park'a geçecekmişiz agalarla, arkadaşlarla. Öğünümü falan da yanımda aldım. Çantamda hepsi. Antrenman atacağım, yemeğimi yiyeceğim. Sonra agalarla şeye gideceğiz, eğlenmeye, takılmaya. Öğünümü yanımda taşıyorum. Öyle bir özelliğim var. Tüm gün boyunca editlerim açıklama kısmında, gidip oradan bakabilirsiniz. Kaç kalori almışım, ne kadar protein almışım, hangi öğün ne yemişim bilmem ne diye. seksen bir kilolardan yetmiş kilolara kadar düştük. Ha bu da bu arada enerji de çok dümenden bir enerji içeceği, ucuz marka, orada vardı, aldım. Tadı e, Red Bull'a benziyor diye. Yani Red Bull'un şekersinden iyi nasıl olursa bu da şekersiz de Red Bull'un şekersinden Red Bull'a daha çok benziyor diyeyim, öyle anlayın. Öğünümü falan taşıyorum demişken arkadaşlar size şundan bahsedeyim. Yani yarın uyandığınızda bankanızda bir milyon euro olsun ya da bilmem ne olsun ya da yarın uyandığınızda hayalinizdeki fiziğe ulaşmış olun direkt. Ama mesela böyle alışkanlıklar edinerek kazanmadan ya da hak etmeden kendiniz o süreci geçire geçire bir şeyi kazanmadan elinizde tutmak çok zor ve bu süreç işte asıl yani atıyorum dört beş yıllık mesela çok güzel bir fiziği inşa etmek dört beş yıl alıyor. dört beş yılda o süreci öğreniyorsunuz, hak ediyorsunuz, sonra tecrübeleniyorsunuz. Bu sizi asıl değerli kılıyor. O yüzden mesela böyle detaylara yavaş yavaş takıla takıla gelecekte güzel bir şeyler başarıyorsunuz. Bu şeyde de olur. Ders çalışırken bir tane not tutarsınız ya da işte dediğim gibi vücut geliştirmede bilmem ne de ki bu güzel şeyi elinizde tutabilirsiniz. O yüzden hak ederek kazanmak her işte çok önemli. Demek istediğim şey de bir milyon euronuz olsun. O şeyi har- nasıl harcayacağınızı, nasıl finanse edemi- edebileceğinizi bilemeyebilirsiniz. Hepsini, elinizdeki her şeyi kaybedebilirsiniz. Bu işte demek istediğim vücut geliştirme için de aynıydı. Bir anda çok güzel bir vücudunuz olabilir yarın sabah mesela atıyorum. Ama işte onu elinizde tutabilme, tutabilecek birikiminiz yoksa o da elinizden gidecek. O yüzden her günü kazanmaya bakmanız gerekiyor. Her gün hak etmeniz gerekiyor. Ee, kendinize bir şeyler, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. O yüzden şimdi gidelim Das Gym'e, antrenmanımızı yapalım ve günü kazanalım. Antrenmana başlıyoruz. Başlamadan önce tire aldım ilk defa bir ay sonra ve deli gibi kulaklarım kaşınmaya başladı. Başüstü kulaklığımın şarjı da bitmiş. Şu an keyifsiz bir müzik dinliyorum. Ama ısındım işte direnç bandıyla. Şimdi hatta bir yirmi kiloyla da bir daha şöyle bir daha ısınayım. Yani normal düz bardan düz bar değil de niye bununla yapıyorsun diyorsanız, her şey ne farkı var falan filan, bir grip farkı vardır. Bir de benim köyümde yoktu. Burada Viyana'da farklı bir tutuş açısı, bari deneyelim diyoruz yani. Keyifli olur falan diye, farklılık görürüz diye. Ondan bununla yapıyorum. Kaç takalım, kaç yapalım? on dört çarpı beş kaç, ne, kaç arkadaşlar? yetmiş. yetmiş kilo, seksen kilo yapalım ya. İlk set seksen kilo girelim.
Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do.
I need to know now, now, now. Can you love me again? I need to know now, know now.
Değişik bir açısı.
Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? Can you love me again? It's unforgivable. A stolen burnt your soul. Is that what demons do? They rule the world to me, destroy everything. They bring down angels like you. Now I'm rising from the ground.
İkinci hareketi yapacağım. İkinci hareketi yapmadan bir adamın üstüne tişört gördüm. Yani kardeş de amcıklar için tarzı bir şey küfürlü. Abi böyle bir salonda çalışıyorum ya abi. Çok bir üstümde baskı var. Ben bir de koşucuyum lafta. Hafif koşucu. <laughs> Bir de bu hareketi de ilk defa yapıyorum. Yani kaç kilo girdiğimi de bilmiyorum. Bir de şeyim olsaydı iyiydi ya.
Rising up to you.
Preplerim.
Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do.
Altı. Yedi. İkinci set de çok iyi çıktı ama. Son set, üçüncü set odakla gireceğiz. Formu bozmamaya dikkat ederek. Kontroller bunda. Kontrol ederek indireceksin abi. Şimdi dar tutuş row yapacağım. Şurada yine makinesi şeyi var, e, aparatı var güzel bizim köyde olmayan. Bunu yapacağım da yani bu da şeyde makine de çok yerde basık Şahin'de piyasaya çıkıyormuş gibi hissediyorum. üç sette bunu gireceğiz.
İlk hareket üç setti, ikinci hareket üç setti. Bu da üç set. Ee, aa, ilk iki harekette bu arada ilk setler ben söylemeyi unuttum galiba. Bir de salon kalabalık olunca biraz konuşmaya çekiniyorum ne kadar beni anlamasalar da. Bunda ısınma seti yok yani direkt ana set sonra iki tane backup set, yani hafif kilo, kiloyu düşürdüğümüz setler yapacağız. Yani üç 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 bir tane dördüncü hareket yapacağız. Onu da iki set yapacağız. Sırt için yeter. Sağlam atıyorsanız eğer. Ama ilk başlarda sağlam atmayı bilmiyor çoğu iki insan. Belki beş hareket yapabilir de yine fazla ya. Girelim bakalım bunda basık Şahin'de Wolf. Bakın şu an arkamda görüyor musunuz bilmiyorum da. Adam ilaçlı. Çocuğuyla antrenmana gelmiş. Çocuğunu böyle sete girerken çekiyor. Büyük ihtimal kameradan göremiyorsunuzdur. Bir de öyle direkt çekmek de istemem. Abi ya hayata bak. Adam babasıyla, lavuk babasıyla geliyor. Efsane salona bir de adamla da antrenman yapıyor. Allah bilir kaç yıllık birikim vardır. İşte şans bazen.
See of love, take more than another river full, yeah, and I'll make it all worthwhile. Strange love, strange heart and strange love, strange love.
Üçüncü sete giriyoruz.
That's how my love goes. Strange love, will you give it to me? Will you take the pain I will give to you again and again, or will you return
Arkadaşlar geçen antrenmanlardan yaptığım bir hareket. Bugün yaptığım ilk üç hareketi de hiçbir antrenmanda, antrenman videosunu yapmamıştım. Bir bunu yaptım. Bunu da çok seviyorum. İki set yapacağız ama. Sonra sırt bitiyor. Bu direkt latları büyütmek için, sırtı genişletmek için çok iyi bir hareket. Bunu tek kol row'da, tek kolda yapabilirsiniz.
again and again, or will you return?
Burada makinesi var. Ben makineyle yapıyorum.
Uh, one more left. One, one more.
No, not at all. Not at all. Two things. You have very nice physique.
Yeah, thanks, thanks.
And the second one is because you have a nice physique, you must know this place well. You know if there's somewhere where we can shrug.
Ah, <laughs> I'm str stranger here.
Shit, same.
Yeah, <laughs> we can ask another person.
Okay, fuck it. Where are you from?
I'm from Turkey.
Okay, French.
Ah, nice to meet you.
Okay, well, nice physique, very nice person.
Nice to meet you. Are you son and father?
Of course.
Ah, that's my goal.
sixteen.
<laughs> It's dream. Like I wish my dad like <laughs> like.
Uh, man, I wish my dad was like you too.
<laughs> Have a good one.
<laughs>
Arkadaşlar ikinci sete giriyorum. Bu arada görmüşsünüzdür siz de, baba oğul antrenman yapanlar bana geldi işte şu hareket nerede falan diye. Ve fiziğin güzelmiş tarzı. Çocuk da bu arada on altı yaşındaymış. Öyle baya mutlu oldum. Şimdi ikinci sete gireceğim. Son set sırtın. Abi çok iyi ya. İkinci set. Devam baba. Günü kazanalım, antrenmanı kazanalım hadi. Odaklı bir. Bu hafif ya. Düşün. Normalde backup set yapıp düşürmem gerekiyordu da abi o iltifattan sonra tekrar gücüm yerine geldi. Bir, iki. Evet, biseps'e geçtik artık. Şey olayını kapatıyoruz. Sırt olayını kapatıyoruz. beş set toplam. Biceps yapacağız. üç set bu, iki set de çift kol. Onu da göstereceğim. Bunda on beş kilo giriyorum da şey yani. Odaklı giriyorum. İstersen on yedi buçukla da yaparım. Zaten bu da full on yedi buçuk yapıyordum. Aa, bunda maksat odak olduğu için. Zorlandığımda teker teker yapmaya çalışıyorum. Şey oluyor. Dinleniyor hem diğer kolda. Arkadaşlar onu üç üç set bitirdim. iki set de bunu bitirip pozlayıp öğünümüzü yiyelim, sonra ben Luna Park'a kaçar.
When I stray, I may appear to be constantly out of reach. I give in to sin because I like to practice what I preach. Hey, will you return it? I'll say it again. Hey, oh, hey, will you return it? I'll say it again, babe. Hey, strange love, strange highs and strange lows, strange love. That's how my love goes. Strange love, Will you give it to me?
Öğün bu. Öğünü koyacağım şimdi şey spor salonundayım. Bir dakika, bir buçuk dakika falan ısınsın.
Strange highs and strange
İki dakika diyor da onu ben bir buçuk dakika sonra çıkarırım. Arkadaşlar bugünün kapanışını arabada değil de böyle yapalım dedim. Hem öğünümü de göstermiş olurum işte. iki yüz elli gramdı bu da, son küçücük kaldı. Airfryer'da bayağı suyunu atıyor. Bir de muz var. Bir de şeyden evden şekersiz şeyimi de getirdim. Oğlum bundan lan çıkıyor kendiliğinden. Bayağı az kalorisi bunun. Tadı da yani kötü değil bence. Normal şey gibi ya. Tek sıkıntı evden çıkarken şeyi unutmuşum. Çatal almayı unutmuşum o yüzden. İlkel elimle yiyeceğim. İşte karb kaynağı olarak muz, protein kaynağı olarak da bu. Sonra direkt zaten arkadaşların yanına geçeceğim. Buradan duş alıp spor sonunda. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok saf bir antrenmandı. Klasik hareketler yaptım. Biseps'te de olsun böyle abidik gubidik hareketlere gitmedim. E, bence günü kazandığımızı düşünüyorum. Antrenmanı kazandığımızı düşünüyorum. Siz de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Antrenmana falan gidecekseniz gidin o antrenmanı parçalayın. Yarınki videoda, yarın bacak günü. Yarınki videoda görüşürüz. Yarın kanalda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.